Bencillik karanlık bir kuyu, insanı içine çeken bir tuzak. Kendini düşünmek, başkasını unutmak, yürekten uzak. Bencillik sevgiyi solduran bir zehir, etrafa yayılan bir kara bulut. Bencillik insanı yalnızlaştırır, kendi dünyasında hapseder. Elini uzatmaz, yardım etmez, gönülleri kırar, dostlukları parçalar. Sevgi bencilliği yenecek kuvvettir, kucaklaşmaktır, umut saçmaktır. Kendinden çok başkasını düşünmektir. Paylaşmayı sevgiyle taçlandırmaktır. Bencillik yerine sevgiyi seçelim, kalplerimizdeki ışığa ulaşalım. Birlikte güzel bir dünya kuralım. Sevgiyle dolu, umuda açılan bir baharımız olsun. Kıymetli dostlar, bugün sizlerle bencillik konusunu ele alacağız. Bencillik nedir, zararları nelerdir ve bencillikten nasıl uzak durabiliriz? Bu gibi konulardan bahsedeceğiz. Bencillik, bireyin sadece kendi çıkarlarına odaklanması ve başkalarının ihtiyaçlarını, isteklerini önemsememesi durumudur. Bencil bir kişi genellikle kendi mutluluğunu, başarısını diğer insanların mutluluğu ve başarısı önünde tutar. Bu nedenle başkalarının zarar görmesi, memnuniyetsiz olması umrunda olmaz. Bencillik sosyal ilişkilerde ve toplumda olumsuz sonuçlara yol açabilir. Başkalarını önemsememek, empati eksikliği ve işbirliği yapmama gibi davranışları beraberinde getirir. Bu durum güvensizlik ve memnuniyetsizlik duygularının artmasına, toplumsal huzursuzluğa neden olur. Buna karşılık bencil olmayan davranışlar empati, paylaşma, yardımlaşma ve başkalarını önemseme gibi değerlere dayanır. Kur'an-ı Kerim'de Allah Celle Celaluhu bencillerin hallerinden şu şekilde bahseder. Onlara Allah'ın sizi rızıklandırdığı şeylerden Allah yolunda harcayın denildiği zaman inkar edenler iman edenlere Allah'ın dilemiş olsa doyurabileceği kimselere mi yedireceğiz? Siz ancak apaçık bir sapıklık içindesiniz derler. Yasin Suresi 47. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise şöyle buyurmuştur. Sizden hiçbiriniz kendisi için istediğini kardeşi için de istemedikçe gerçek imana erişemez. Ve diğer bir hadiste ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur.
Kim Müslüman kardeşinin bir ihtiyacını giderirse Allah da onun bir ihtiyacını giderir. Kim de bir Müslümanın sıkıntısını giderirse Allah da kıyamet günü sıkıntı içinde olan kimsenin sıkıntısını giderir. Kim bir Müslümanın kusurlarını örterse Allah da dünya ve ahirette onun kusurlarını örter. Bu ayet ve hadisler bencillik yerine paylaşma, yardımlaşma ve cömertlik gibi olumlu davranışları teşvik etmektedir. Müslümanlar bu öğretileri rehber alarak bencillikten uzak durmaya çalışmalı ve toplumsal dayanışma, kardeşlik ruhunu benimsemelidirler. Bencilliğin zararları: bencil insanlar genellikle başkalarını düşünmezler ve sadece kendi çıkarlarını ön planda tutarlar. Bu durum ilişkilerde gerginlik ve kopukluğa neden olur. Bencil insanlar genellikle başkalarının ihtiyaç ve duygularını göz ardı ederler. Bu durum başkalarıyla bağ kurma ve sosyal ilişkileri sürdürme becerilerini zayıflatır. Bencil insanlar başkalarını dinlemekte zorlanır ve kendi düşüncelerine odaklanır. Empati eksikliği ile birlikte iletişim problemleri ortaya çıkar. Bu anlaşmazlıklara, yanlış anlamalara ve iletişim kopukluğuna neden olur. Bencil insanlar sadece kendi çıkarlarını düşündükleri için uzun vadede mutsuz olurlar. Başkalarıyla anlamlı bağlantılar kuramamak, bencil insanların duygusal yönden bir doyum elde edememesine neden olur. Bu nedenle bencil davranışlar genellikle kişisel memnuniyetsizliğe yol açar. Bencillikten nasıl uzak durabiliriz? Başkalarının duygularını anlamak ve onların perspektifinden bakabilmek için empati yapmalıyız. Kendi zamanımızı ve enerjimizi başkalarıyla paylaşmayı öğrenelim. Bencil düşünceler yerine cömertlik ve yardımlaşma prensiplerini benimseyelim. İletişimde aktif dinleme becerilerini kullanarak başkalarının söylediklerini anlamaya ve değer vermeye çalışalım. Karşımızdaki kişiye odaklanalım, duygularını, düşüncelerini ve ihtiyaçlarını dinleyelim. Bencil davranışlar sergilediğimizde kendimizi sorgulayalım. Neden bu şekilde davrandığımızı ve bunun tekrarlanmaması için çözüm yollarını araştıralım. Nefsani isteklerin olabildiğince baskı altında tutulması dini ve ahlaki hayatın ön şartı sayılmıştır. Kıymetli dostlar, bu videomuzla Manevi Hastalıklarımız serisinin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Fakat haftalık farklı konularla sizlerin karşısında olmaya çalışacağız inşallah. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.